Herkese merhaba. Bu bölümde kaskım hakkında bilgi vereceğim. Kask inceleme videosu değil, aslında kullanıcı deneyimi gibi olacak. Zira iki bin on dokuz Mayıs ayında aldım. iki bin on dokuz Mayıs ayından beri de kullanıyorum. Motosiklete ilk defa bu kaskla başladığım için başka bir kask tecrübem yok. Fakat bu kaskı niye tercih ettiğimi size kısaca anlatayım. Bir, bilinen bir marka olmasını tercih ettim. Yani farklı markalar var tabii ki. Bütçenize göre de farklı modeller, markalar alma imkanınız var. Fakat ben Shoei markasının hem tasarımını beğeniyorum. Ee, Naked motosikleti kullanıyorum bu arada. Hani o yüzden terekli vesaire de almadım. Hem tasarımını beğeniyorum. Renk anlamında görünürlük için benim için önemliydi. Turuncu veya böyle kırmızımsı tonları tercih ediyordum. Zaten motosikletim de kırmızı. O yüzden bunu tercih ettim. Bu bunlardan bir tanesiydi. Bir diğeri, e, güneş beni çok rahatsız ediyor. Bunun güneş vizörü olması çok önemliydi benim için. O yüzden bunu tercih ettim. Şurada bir düğmesi var. O şekilde ona basarak şöyle güneş vizörünü indirebiliyorsunuz. Bunu gayet iyi kullanıyorum ben. O yüzden benim için önemliydi. Aynı şekilde gene buradan kapatıyorsunuz. Eldiven varken de kullanmanız çok rahat. Çok zorlayıcı, sert bir hareketi yok. Oradan açıp kapama imkanınız var vizörünü. E, pinlock içinde geliyor. Şu an pinlock takılı. Şubat iki bin yirmi birdeyiz şu anda. Pinlock takılı kullanıyorum. Ve bu anlamda hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, kapattıktan sonra şurada bir kilidi var. Ben buradan geçirmeyi henüz başaramadım. O yüzden tam kapatmak istediğim zaman, kilitlemek istediğim zaman şuradan bastırıyorum yoldayken eldivenle. Eldivenle bunu henüz e, kapatma imkanım olmadı. Şöyle pinlock olduğu için biraz zor açılıyor. Burada bir rüzgarı önleyen bir aparatı var. Şöyle kapata çıkarabiliyorsunuz. Bunu yaz aylarına çıkarıyorum tabii ki. O benim için önemli. Havalandırması çok iyi benim için. Ben çok terleyen birisiyim. Buradan bir hava girişi var. Açıp kapamalı tabii ki. Şuradan bir hava girişi var ve buradan da bir hava çıkışı var. Hepsini açtığınız zaman yazın bile kafanızın içinde hafif bir esinti duyuyorsunuz. O yüzden çok çok önemli benim için. Intercom yuvaları standart halde geliyor. O yüzden intercom takacağınız zaman bir oymakla uğraşmanıza gerek yok. Hatalı da olsa bu yapılıyor. Veya intercom taktığınızda kulağınıza herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Intercom'u da alalı henüz birkaç ay oldu. Onu da kullanıyorum. Onun için de ayrı bir video çekerim tekrar. Benim için gayet yararlı, hani kullanışlı bir kask. Memnunum kasktan. Rüzgar sesine gelince uzun yolda çok çok rahatsız olmuyorum. Gerçi motosikletim naked olduğu için çok fazla rüzgar alıyorum ama diğer bloglarda, forumlarda okuduğuma göre Shoei G T Air hani sessizlik anlamında gayet başarılı bir model olduğu söyleniyor. Ben de şu ana kadar çok büyük sıkıntı yaşamadım. Zaten çok büyük yüksek hızlar yapmıyorum ama rüzgar konusunda bir şikayetim yok ses konusunda. Kaskın bir de şurada bir rüzgarlığı var. Bunu da kış aylarında çıkarabiliyorsunuz. Pardon, yaz aylarında çıkarabiliyorsunuz. Kış aylarında bu takılı kalıyor. Rüzgar almayı gayet önlüyor. O yüzden memnunum. İçindeki bu pedlerini de tek tek çıkararak yıkama imkanınız var. Ben yaklaşık işte dediğim gibi iki yıla yakın süredir kullanıyorum. Henüz yıkamadım. Zira kaskı takmadan önce mutlaka bir balaklava takıyorum kafama. O yüzden sizin de öyle kullanmanızı öneririm. Hem kaskın ter, hem kaskın teri emmeniz, emmesini engelliyor, hem de daha sağlıklı ve hijyenik bir şekilde kalıyor. O yüzden mutlaka balaklava kullanın. Ya bunu ayakkabı giyerken çorap kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Kullanmanızı öneriyorum.
Kask en önemli ekipmanlardan bir tanesi. Zira birçok organımız beynimiz olduğu için alabilirse en iyisini almaya çalışın. Marka, evet, marka konusunda bir şey diyemem, model konusunda ama e, tasarımdan ziyade malzemesine dikkat edin.